Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar davetlerinize çok yakışacak inanılmaz lezzetli patates püresi çanağında et sote yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle etimizi pişirerek başlayalım. Bunun için uygun bir tencere ya da tavayı iyice ısıttım ve kuşbaşı doğranmış bir kilogram kadar eti tencereye koyuyorum. Benimkiler biraz büyük doğranmış. Daha küçük doğrarsanız çok daha güzel olur. Şimdi harlı ateşte arada sırada karıştırmak suretiyle et suyunu salıp çekene kadar pişirmeye başlıyorum. Evet, et suyunu saldı gördüğünüz gibi. Şimdi kapağını kapatıyorum ve sık sık kontrol edip karıştırmak suretiyle suyunu çekene kadar pişirdim gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine küp küp doğramış olduğum iki tane soğan ve yarım çay bardağından biraz az sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi arada sırada karıştırmak suretiyle soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya başlıyorum. Ve soğanları üç dört dakika kavurduktan sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum üç dört tane yeşil biberi ilave ediyorum ve biberle beraber de çok kısa süre karıştırarak pişiriyorum. Biberlerden sonra içerisine bir küçük kase domates konservesi ve bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Fakat bu kısmı çekmemişim maalesef. Telefon çekiyor zannettim fakat o arada çekmiyormuş. Evet, gördüğünüz gibi biberlerden sonra içerisine bir küçük kase domates konservesi ya da iki tane domates ilave edebilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası, tuzunu ve karabiberini ilave ettim ve güzelce karıştırdıktan sonra etlerim hala biraz sert olduğu için içerisine bir su bardağı kaynar su ilave ediyorum ve kapağını kapatarak etler yumuşayana kadar pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada etleriniz güzelce yumuşadıysa altını kapatabilirsiniz. Evet, söylemiş olduğum gibi ben etler iyice yumuşayana kadar kısık ateşte biraz daha pişirdim ve et sotemiz hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Evet, şimdi patates püremiz için gördüğünüz gibi orta büyüklükteki dört tane patatesin kabuklarını soyup yıkadıktan sonra uygun bir tencereye gelişigüzel bir şekilde doğruyorum. Ve patateslerin üzerine çıkacak kadar kaynar su ekledikten sonra kapağını kapatarak patatesler yumuşayana kadar pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve patateslerin kapağını açarak kontrol ediyorum. Çok güzel yumuşamışlar. Şimdi kaynar suyun içerisinden süzerek çıkartıyorum. Ve uygun bir kaba aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ederek bir patates ezicisiyle eziyorum.
Ve püre kıvamına gelene kadar ezdikten sonra kıvamına bakıyorum ve şimdi içerisine yarım çay bardağından biraz daha az süt ilave ediyorum ve sütle beraber güzelce karıştırdıktan sonra patates püremiz de hazır ve artık yemeğimizin servisine geçebiliriz. Evet, ben bugün yemeğimi iki şekilde servis ettim. Sizler de tercihen hangisini uygun görürseniz servis edebilirsiniz. Patates pürem hazır olur olmaz gördüğünüz gibi servis tabağına alıyorum ve ortasını açtıktan sonra üzerine pişirmiş olduğum et soteden koyuyorum. Bu şekilde servis edebilirsiniz. İnanın her iki haliyle de inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Şimdi üzerine biraz et sotenin suyundan gezdiriyorum ve ikinci seçenek olarak patates püresini ucuna tırtıklı duyu taktığım sıkma torbasına koydum ve şimdi yağlı kağıt koymuş olduğum fırın kabının üzerine aynen videoda gördüğünüz gibi çanak şekli vererek sıkıyorum. Ve çanakların ortalarına et soteden koyuyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum ve birer tane de çeri domates koyduktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Ve üzerindeki peynirler eriyene kadar pişirdim ve bu şekilde de püreli etimiz servise hazır. Söylediğim gibi her iki haliyle servis edebilirsiniz. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki her iki şekliyle de inanılmaz lezzetli bir yemek oluyor gerçekten. O yüzden sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.